Arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse Alphan abiye saçımı hediye ediyorum. Dervişim yok. 10 bin, 10 bin.
1000 like, 1000 like. Selam millet, Alphan Ecevit.
Baştan Hasan abi, ben saçımı düzeltiyordum. Tamam hadi baştan.
Herifin saçı var, benim yok. Tekrar selam millet, Alphan Ecevit.
Selam millet, ben de Furkan.
Ne yapıyoruz bugün?
Alışık değilim abi çok fazla, böyle heyecanlanıyorum birazcık.
Ben her açtığımda şu kameraya heyecanlanıyorum. Hiç dert etme. Furkan Urban'cı,
Agresifçi.
onun deyişiyle urbancı ama urban'ı artık urban yapacak. Ben de agresifçiyim. Ve bir urbancı bir agresifçi neler yapabilir? Bu konuda birazcık sizden destek istiyoruz, değil mi?
Aynen. Böylelikle çok daha farklı olan bir yere iki kategorideki pateni birbiriyle kıyaslayabileceğimiz çok daha fazla yer olacak. Yani belki ben agresif...
Kesinlikle belkisi yok, belkisi yok. Agresif deneyecek. Hiç şansı yok. <laughs> Ben de urban deneyeceğim. Ben de slide atmaya falan çalışacağım. Şimdi bu videoyu yapma sebebimiz siz yani biz aslında biraz fikrimiz var. Slide deneyeceğiz, işte hızlı kalkma, kim daha hızlı gidebiliyor, paten farkları falan filan. Ama sizden de yardım istiyoruz. Neyi görmek istersiniz? Urban'la agresif paten arasındaki fark ne etkiler? Duralım bir.
Botla. <laughs>
<laughs> Evet, şaka maka arkadaşlar, ses rüzgarda toparladığına göre Furkan'la birlikte bol bol video yapmak istiyoruz.
Aynen.
Bu arada biz Furkan'la normalde geçen sene Vodafone'da tanıştık.
Aynen. Vodafone'a.
Ama talihsiz bir tanışma oldu. Kendisini birazcık <laughs> istemsiz bir şekilde fırçaladım. Çünkü hani koskocaman yol var. Furkan da benimle tanışmak istiyordu. Birazcık zaman geçirmek istiyordu. Ben o sırada 30 kilometreyi nasıl bitireceğimi düşündüğüm için onunla hiç ilgilenemedim.
Zaten videoda da görüyor. En son böyle sinirleniyor sonlara doğru.
Evet.
Evet 30 kilometreye girmişiz falan böyle.
2-3 kere ayağıma vurdu ve ondan sonra ben Furkan'a tersledim. Ki normalde yapmadığım bir şeydir. Furkan'ın da bundan haberi yoktu. Bu sene bir laf attım bir kere videoda. İyi ki de laf atmışım. Ondan sonra bana olan hislerini anlattı.
Evet, o yorumun altıyla bir...
Haklı. Ben de o günü çok iyi hatırlıyorum. Ben kimsenin kalbini kırmak istemem. Furkan'ın kalbini kırmışım. Ki uyarmam gerekiyordu. Hani dikkat et vurma diyeceğime oğlum kaçıncı bu deyip sesim yükseldi. Bağırdım.
Evet, ben kovdu böyle. Tabii ben de çok yanlış düşündüm hakkında.
Haklı.
Ondan sonra aynen.
Benim de olgunlukla daha düzgün söylemem gerekiyordu.
Ondan sonra Alphan Ecevit'in videolarını artık dedim ki bu adam hiç göründüğü gibi biri değilmiş. Ben daha bunu izlemem falan. Daha sonrasında ise meğersem öyle değilmiş. Alphan abi benim videolarımı hala izliyormuş. Bir tane bir gün yorum attı. Ben dedim ki Alphan Ecevit bana kızmıştı yani nasıl yorum atıyor. Ondan sonra tekrardan işte mailleştik falan. Meğersem gerçekten hiç göründüğü gibi olay değilmiş ve gerçekten göründüğü gibi adam. Yani bütün videolarda nasıl görüyorsanız o samimiyette bir insan arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var ki bazen insan sinirlenebiliyor. Yani yanlış şeyler yapınca evet.
Ya 30 kilometre ya 10 kilometre yerine 30 kilometre gitmek ne demek?
3 katı ve yani bu 1 metre 2 metre yani çok zor.
<laughs> İnanılmaz.
Evet.
Orada maalesef işte adrenalindir, kontrolsüzlüktür, şudur budur. Sesimi yükseltmişim. Normalde yapmadığım şey. Ben kimsenin kalbini kırmam. Furkan'ı da çok takdir ediyorum. Çünkü bence Türkiye'deki Urban Paten kanalı olarak çok başarılı bir yerde, çok güzel bir yerde ve Çok yaratıcı gidiyor. En son hani Pro Skater'dan tutun, işte hepimizin derdi olan pateni aldığımızda ayağımız içi su toplar. İlk paten herkesin ona çözüm bulmuş. Hani nasıl buldun, nasıl araştırdın, nereden denk geldin bilmiyorum.
Ya abi şimdi ben bu plastik ya hani bunu dedim hafiften esnetirsen ya düz mantık zaten plastik esnetirsen.
Çok güzel. Düz mantık. Ben hayatta o düz mantığı kuramazdım. Gerçekten şey olarak baktığında işte burayı geniş bir şey yapıyorsun.
Şu hani iç tarafı hafiften ısıtınca ittiriyorsun ve çok...
Yumuşatıp şey yapıyorsun. Çok mantıklı.
Peki agresiflerde böyle bir şey çok karşılaşılıyor mu vurmak?
Mümkün. Tabii.
Çünkü çok rahat gibi gözüküyor aslında.
Paten yok abi. Pateni ilk aldığın hafta içi bir kere rezalet. Şimdi benim bu patenler hala tam oturmadı ayağıma. Mesela buraları falan çok canımı acıtıyor. Ama zamanla oturacaktır. Ama bir sene sonra da bu liner bayağı incecik olacak. Senin ayağını daha korumuyor hale gelecek.
Çünkü ama şöyle bir şey var. Büyük ihtimal Alphan abi hani çok fazla urban sürmüyor. Ben de agresif sürmediğim için.
Adam.
Ama kesinlikle agresifin daha rahat olduğunu düşünüyorum. Bak çünkü yani çok da
Olabilir. Yani ben sonra benim bir tane urban patenim var sonuçta. Biraz kaydım. Hani o rahatlığı hissetmiyorum.
<laughs> değil mi?
Bunun o tekerlekleri, yere basışım bana çok daha rahat, çok daha konforlu geliyor Urban'a göre.
Şeye göre evet botu
Ama bunun olayı da zaten yardırmak. Hani şunu ben eskiden anlamazdım.
basacaksın.
Hani büyük tekerlekli ne alaka, bence daha hızlı gitmez diye. Büyük tekerleklinin kaplama alanı daha fazla olduğu için çok daha uzun mesafe gidiyor. Ya daha hızlı gidiyormuş.
Aynen.
O ekstra bir bilgi ve çok inanılmaz bir bilgi.
Mesela agresiflerin içindeki rulman kaç?
5, bizim 3-5.
3. Mesela bak bundaki 9 abi, düşünebiliyor musun?
Hani bize gerek olmuyor bu.
Bak dönüyor yani.
Ben mesela hiç olmuyor. Ben yavaş kaymayı seven bir insanım. Yavaş ve kontrollü. Çünkü düştüm mü 95 kilo, düşünce canım acıyor böyle.
Pateni nasıl kırdığın falan yani. Pateni kıran insan.
Ay düşünüyorum yani. 95 kilo adam paten kırabiliyormuş.
<laughs>
Birazcık eskiydi paten falan. Ama bu arada işte aynen bizim Furkan'la videolarımızın bu en basit videomuz olacak. Bu size biraz muhabbet etmek için, hem birbirimizi sizi Furkan'ı tanıtmak için.
Aynen.
Ben Urban'ı öğrenmiş olacağım.
Aynen.
Furkan da agresifi öğrenmiş olacak.
Ben hep istediğim bir şey grind atmak. Çünkü zaten biliyorsunuz yani paten aslında agresiften doğan bir şey diye ben düşünüyorum.
Paten agresif bence en orijinal
Evet, patenin en orijinali.
katmanı.
Diğerleri mesela daha sonrasında bence türemişler. Çünkü agresif bu kültürün yani underground kültürünün bir parçası böyle kopmaz.
Aynen.
O yüzden agresif ben öğreneceğim. Buradan size sözüm olsun yani.
Kesinlikle ki hani inanın gözünüzde büyüttüğü gibi değil. Yani ufaktan başlayacak. Hani slide attığında da düşeceksin, kalçanı vuracaksın, şey olacak falan. Hiç şey yok. Aynı şekilde agresifte de. Ufak ufak başlaya başlaya yapılacaktır ki Furkan ilk günde direkt çıkartacak. 2-3 2 hareket çıkartacak, ondan eminim.
Gözünüzde büyüttüğü gibi bir şey değil. 500 kırık kemiği var.
Aynen bir sürü sakatlığım var ama sonuçta bu böyle bir şey.
<laughs>
Senin Allah korusun olabilir. Yani ya, insan düz yolda giderken düşüyor, sakatlanıyor. En azından bir amaç, bir şey, sebep uğruna sakatlanıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle yani.
Ki yine diyorum, gözünüzde sakın, evet, gözünüzde büyütmeyin.
Spor uğruna.
Gözünüzde büyütürseniz yapamazsınız. Kolay
Ve başlamak da aslında bitirmenin yeri. Yani başladıktan sonra devamının gelmesi çok çok daha kolaydır.
geliyor.
Sen ben yapamayacağım, ben devam edemem patenle diye düşünüyorsan ki zaten baştan kaybedenlerdensin.
Aha, aynen öyle. Onu düşünmek yerine ulan bir ayağıma gireyim deneyeyim, giyeyim deneyeyim yapın. Yani tek tek adım adım yapmaya başlayın çünkü Denemeden bilemezsiniz ve kendinizi biraz zorlamanız lazım. Bu kadar.
Şunu da ekleyeyim abi ve eğer şöyle bir şey varsa, hedefiniz varsa, yani bu paten bir spordur. Spor yapmak eğer gerçekten istiyorsanız, yani benim patenim var deyip Instagram'da, YouTube'da paylaşmak için patene başlayacaksanız hiç başlamayın. Paten, kaykay, scooter.
Aynen.
Bunlar arkadaşlar gerçekten bence değerli kavramlar ve bunları bu şekilde,
Zaman harcanılması gereken kavram.
aynen bunları bu şekilde kirletmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Kekoluk yapmayın.
<laughs> Yani kimse birbirini üzmesin.
Kekoluk yapmayın lütfen. <laughs> Evet ya, yani bu keyifli bir sporda, güzel bir sporda. Hani düz yolda kayarsın, hareket yaparsın. O senin ilerideki ilerleyişine göre karar vereceği bir şey. Ama hani kahvede oturmaktansa, ne bileyim işte serserilik yapmaktansa, kız peşinde koşmaktansa bu çok daha orijinal ve çok daha keyifli bence.
Kesinlikle. Çok daha sağlıklı.
Çok daha sağlıklı ve farklı oluyorsunuz.
Çok sağlıklı. Her açıdan.
Ben hiçbir zaman pişman olmadım.
Ben de hiçbir zaman pişman oldum ve mahallenin o gürültüsünden kötü.
Ben 35 yaşında, o 17 yaşında, o pişman olmadıysa ben zaten pişman <laughs> olmadım.
<laughs> Yani tam tersi, o pişman olmadıysa ben hiç pişman olmam.
Ama gerçekten aynen öyle.
Hedefim Alphan abinin süresini geçmek.
Aynen. Var inşallah.
Büyük konuştum arkadaşlar.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Yani çok adam gördüm başlayıp bırakan ve ondan sonra yine başlayan, agresif için konuşacağım. O kadar pişman oldular ki bıraktıkları için.
Değil mi abi?
Niye bıraktıkları işti, zamandı, işte başka kızlardı araya giren falan. Ondan sonra geri döndüklerinde 10 sene sonra ben o 10 senede bırakmamıştım.
Çok.
O da en büyük avantajımdı.
İşte bunu hayatının bir parçası yaparsan hiçbir zaman bırakmazsın.
Evet.
Şöyle
Evet, evet. Canımın içi benim ya bu canım benim ya.
çok bayılıyormuşum.
Ha, hiç abartı değil ya bu, hani komik bir şey.
<laughs>
35 yaşında adamın kendi patenine sarılması böyle.
Değil mi? Evet.
Böyle, böyle kardeşim seviyorum var mı? Seviyorum.
Sen tam ne zamandan beri abi?
<laughs>
Benim yaşımdan beri mi?
16 yaşında, ben 16 yaşında başladım.
Evet. Bu yaşlardan beri bu yaşa kadar yani şöyle.
Aynen ki Fuat 17, 10 yaşında. Fuat 17, Fuat 10 yaşında başladı.
<laughs> Aynen 10 yaşında başladım ve şu anda 16-17'ye gireceğim ve
Avantaja bak. Ben o yaşta yeni başlamıştım. 16 yaşında başlamıştım. O benden 5 sene, 6 sene avantajlı.
İnşallah çok daha bizden küçük yaş, yani bu videoları gören ben görüyorum, küçük kardeşlerimiz görüyor 10 yaşında, 9 yaşlarında. Ne kadar erken başlarsan o kadar daha iyi gidersin. Kemik esnekliği çok önemli.
Aynen, aynen.
Kırılmaması konusunda da düşünce falan.
Tabii canım, çok sağlam spor.
Ya Alphan abinin de tabii ki de şu anda mesela alışmış artık, bağışıklığı var ama kemik yapısıyla 10 yaşındaki bir çocuğun kemik yapısı tabii ki de bir değil.
Değil, değil.
Kırılması, esnemesi.
Evet, evet. Ve
Çoğu hareketi ben esneklik yüzünden yapamıyorum mesela. Çok esnek değilim hala.
aynen. O büyük esneklik büyük büyük avantaj.
Daha esneklik gerekiyor. Büyük avantaj.
Ama herkes de o birazcık şey avantaj. Ben mesela küçük küçük gibiyimdir. Ben sağlamımdır yani.
<laughs>
Çok esnek değilimdir. Onun için çok küçülemem hareketlerde ama düştüğümde sağlamımdır. Eminim bunun patenle bir şeyi var yani.
Tank gibi. Kesinlikle.
Patenin benim vücuduma kattığı, evet sakatlıklar da var ama sağlamlık da çok fazla.
Değil mi?
Özellikle karın ve bel bölgesi abi.
Alışıyorsun bünye.
Burayı inanılmaz çalıştırıyor ki insan vücudundaki en önemli yerlerden biri
Sıkarken. Bence de.
Bacakların falan da güçlü oluyor ya.
Denge için, güçlülük için. Tabii. O bacaklar zaten aynı.
Kondisyon acayip bir şey zaten. Acayip kondisyon.
Abi bütün şey olarak ben koşmayı, yürümeyi hiç sevmem abi. Hani bu kadar spor yapmayı seven bir insan gerçekten yürümeyi de koşmayı da hiç sevmiyorum.
Kesinlikle yani. Aynen.
Alternatif hani martı olsun, paten olsun, şu olsun, bu olsun. Onlarla yolculuk yaptığımda çok daha mutlu oluyorum. Onun için evet yaşam tarzı yani.
Hayat tarzı, yaşam tarzı bir nevi böyle yaşam tarzına dönüyor artık. O yüzden yani videoyu aslında şöyle bir özetlersek arkadaşlar.
Evet çok dağıttık <laughs> konuyu.
Çok daha çok daha güzel videolar sizi bekliyor ve bunun için de siz neleri merak ediyorsunuz? Yani sizlerin bize verdikleri direktifler sayesinde biz çok daha sizin istediğiniz tarzda şeyler yapabileceğiz.
Aynen. Yani ne görmek istiyorsunuz? Agresif patenle ve urban patenle neyleri mukayese edelim? Neleri deneyelim?
Aynen.
Her şeye varız.
En basitinden başlayın.
Elimizden geldiği kadar.
Ya sıralayın aşağıya. Agresif vs urban, zıplamada, atlamada, grind, slide hepsini yazın. Hepsi gelecek çünkü çok farklı kategori ve hepsini birbiriyle böyle deneyeceğiz.
Evet. Evet, kesinlikle ve ben ikimiz de çok şey öğreneceğimizi tahmin ediyorum bu olaylardan.
Aynen ben de. Zaten hep istiyordum ben agresif paten sürmeyi normalde.
Güzel. İyi, yavaş yavaş başlayacaksın işte.
Aynen.
Ben sana ayarlayacağım bir tane agresif paten. Bakalım aynen. Aynen. Yo ayarlayacağım, evde de var. Tamam. Ben sana bir tane agresif paten ayarlayacağım. Ondan sonra rahat rahat deneyeceğiz.
O zaman ben kaçıyorum buradan.
<laughs> Hadi ben de gideyim o zaman madem Furkan gitti. Tek başıma olmaz burada. Hadi görüşürüz efendim. Furkan. <laughs>
Eğer videoyu beğenseniz aşağıdaki like butonuna slide atmayı ve hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz.
Ne?
Buradaki ve buradaki videolara tıklayarak çok daha güzel videoya gidebilirsiniz. Hoşçakalın.
Nerede onlar? Yok.
Bye bye.